Merhaba arkadaşlar, sizlerle Kırıkkale Mütercim Tercümanlık Bölümü hocalarımızdan öğretim görevlisi Enes Balı hocamızın kitabından metin okumaya başlamıştık. İkinci metnimizi sizlerle birlikte okuyacağız. Bismillah diyelim ve metnimizi okumaya başlayalım. Metnimize girizgah yapmadan önce sizlerin de metinleri okumanızı ve bu metinleri gerekirse yazmanızı ve yazdığınızı tekrar etmenizi isterim. Açıkçası bu şekilde yaparsanız temelinizi sağlam bir şekilde atmış olursunuz. Bir de şunu belirtmekte fayda var değerli arkadaşlar. Bu okumuş olduğumuz metinler A1 ve A2 seviyesinde tamamen modern Arapça metin okumalarının temelini oluşturuyor. Sizler de göreceksiniz, metinleri okudukça gitgide metinlerimiz zorlaşacak. Yani sonlara doğru metinler daha uzayacak ve kelimeler daha fazla yoğun bir hal almış olacak. Dolayısıyla temelimizi sağlam atmaya ve istikrarlı bir şekilde çalışmaya dikkat edelim. Umarım istifade edersiniz. Haydi Bismillah diyelim, başlayalım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ehlen ve merhaben bikum fi kanati ma'akum Elif. نصنا اليوم صفنا نظيف ومرتب. عنوان درسنا اليوم صفنا نظيف ومرتب. هيا نبدأ. Önce metnimizi okuyacağız. Daha sonra metnin analizini yapacağız arkadaşlar. Başlığımız Safuna nazifun ve muratteb. دخلت المعلمة غرفة الصف الثاني وقالت: السلام عليكم. رد التلاميذ: وعليكم السلام. رفعت نجوى يدها وقالت: أحضرت لك هذه الأزهار يا معلمتي. شكرت المعلمة نجوى وقالت: هيا بنا نزين صفنا ونحافظ على نظافته. شارك التلاميذ في تزيين الصف وترتيبه وهتفوا: ما أجمل صفنا. Bir daha okuyalım arkadaşlar. Bu sefer biraz daha yavaş okuyalım dilerseniz. Başlığımız Saffuna nazifun ve muratteb. Unvanu darsuna el-yevm Saffuna nazifun ve muratteb. دخلت المعلمة غرفة الصف الثاني وقالت: السلام عليكم. رد التلاميذ: وعليكم السلام. رفعت نجوى يدها وقالت: أحضرت لك هذه الأزهار يا معلمتي.
Şekeratil muallimetu Necva ve kâlet heyya bina nuzeyyin saffena ve nuhafiz ala nazafetihi. شارك التلاميذ في تزيين الصف وترتيبه وهتفوا ما أجمل صفنا. Şimdi metnimizi artık tahlil edebiliriz arkadaşlar. Şimdi başlığımız Safuna nazifun ve muratteb. Bunu defalarca tekrarladım. Artık unutmazsınız değerli arkadaşlar. Saffun müfredi, sufufun çoğulu. Saffun, sufufun sınıflar demek. Nazif ise, nazif temiz demek. Peki bunun çoğulu ne? Nuzafaun. Nuzafaun ise nazifin çoğulu. Temiz demek. Muratteb, rattebe yurattibu tertib ve muratteb ise tertipli. Temiz ve tertipli sınıfımız. Temiz ve tertipli sınıfımız. Dehaletil muallimetu gurfete saffi thani. Dehale yedhulu dahlen. Girmek. Dehale girmek anlamında kullanılıyor. El muallimetu öğretmen girdi. Nereye girdi? Gurfete saffi thani. İkinci sınıfa girdi. Şimdi şurada şunu sorabilirsiniz. Hocam burada gurfe kelimesi var ama biz gurfe kelimesini oda olarak biliyorduk. Evet arkadaşlar haklısınız. Gurfe kelimesi oda anlamında. Ancak Arapçada bazı kelimeler var ki birlikte kullanıldığı zaman Türkçemize bizler nasıl kullanıyorsak o şekilde aktaracağız. Gurfete saffi demek sınıf demek. Gurfete saffi thani dediğimiz zaman da ikinci sınıfa girdi. Gurfe yani bunun kelime anlamını elbette bileceğiz. Bunun çoğulu gurafun, hatta şuraya yazayım. Gurafun, bunun çoğulu oda, odalar demek. Unutmayalım. Gurfete saf ibaresi karşınıza çıktığı zaman sadece sınıf olarak tercüme etmeniz yeterli. Ve kâlet ve şöyle dedi. Esselamu aleykum. Yani esselamu aleykum, Allah'ın rahmeti bereketi üzerine olsun. Esselamu aleykum. Ve kâlet esselamu aleykum. Şimdi arkadaşlar bu paragrafta dikkat etmemiz gereken bir husus var. Biliyorsunuz ki Arapçada müzekkerlik ve müenneslik konusu var. Normalde dehale fiili, dehale dediğimiz zaman men dehale Huve dehale değil mi? Dehale burada müzekker formatında mazi bir fiil. Ama burada bakın bir açık T ile geldi. Sonunda açık bir T ile geldi. O zaman fiilimiz ne oldu? Müennes oldu. Neden müennes oldu? Çünkü failimiz müennes arkadaşlar. Failimiz müennes. Buradaki öğretmen kelimesi müennes olduğundan ötürü arasındaki fiil fail ilişkisinden dolayı fiilimizde ne geldi? Müennes olarak geldi. Bakın burada vekalet yine tekrar açık bir T ile fiilimiz müennesleşti değil mi? Normalde bu kale fiili kale, men kale, huve kale yani müzekker. Ancak sonuna bir açık T eklediğim zaman o zaman ne oluyor? Demek ki fiilimiz o zaman müennes formatına dönüşmüş oluyor değerli arkadaşlar. O halde müenneslik ve müzekkerlik konusu Arapçada büyük önem arz ediyor. Radde et-telamidu. Radde. Radde arkadaşlar. Radde yaruddu radden. Cevap vermek. Radde yaruddu radden cevap vermek. Et-telamiz kelimesi ise tilmizun kelimesinin çoğulu. Tilmizun kelimesi öğrenci demek. Tilmizun kelimesi öğrenci. Bunun çoğulu ise telamiz. Peki ma muradif kelimetu tilmiz? Muradif kelimetu tilmiz talib. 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 Peki ma cem'u kelimetu talib? Tullab. Nekul tullab. Tullab. Ev talebe. Ev talebe. Ev talebe. Bunların tamamı arkadaşlar öğrenci kelimesinin karşılığı. Yani telamiz, tilmizun kelimesinin çoğulu. Bunun eş anlamı talip, talibin çoğulu tullab ve talebe. Raddet telamidu, öğrenciler cevap verdi. Ve aleykumusselam. Yani selamı ne yaptılar? Aldılar. Devam edelim arkadaşlar. Rafa'at necva yedeha. Rafa'a. Rafa'a yarfa'u raf'an. Rafa'a yarfa'u raf'an. Bakın gene açık bir T. Dolayısıyla anlıyoruz ki failimiz bizim müennes arkadaşlar. Müennes olduğundan ötürü de fiilimiz ne geldi?
Müennes formatında geldi. Rafaat Necva yedeha. Necva parmağını kaldırdı. Şimdi normalde rafa'a yükselmek, kaldırmak değil mi? Yükseltmek, kaldırmak. Rafa'a yedeha dediğimizde ise bunu şu şekilde kullanalım. Rafa'a yedeha dediğimizde parmağını kaldırdı. Parmağını kaldırdı. Öğrenci sınıfta ne yapar? Parmağını kaldırır. Rafaat Necva yedeha. Necva parmağını kaldırdı. Ve kalet ve şöyle dedi. Ahdartu leki hâzihil ezhâra ya muallimeti. Ahdartu leki hâzihil ezhâra ya muallimeti. Ahdara yuhdiru ihdar arkadaşlar. Getirmek demek. Getirmek. Ahdartu yani ben getirdim. Leki sana. Buradaki leki ibaresi neydi bizim öğretmenimiz, nasıl bir kişiydi? Müennesti değil mi? Müennes olduğundan dolayı da esre olarak geldi. Dolayısıyla bayan öğretmenine şöyle dedi. Ahdartu leki, size getirdim. Hâzihil ezhâra, bu çiçekleri, ya muallimeti, öğretmenim bu çiçekleri size getirdim. Ya muallimeti, bakın buradaki ya nida edatını ne yapmıyoruz arkadaşlar? Tercüme etmiyoruz. Ey öğretmenim bu çiçekleri sana getirdim demiyoruz. Ne diyoruz? Öğretmenim bu çiçekleri size getirdim. Size getirdim. Ezhar kelimesi arkadaşlar zehrun, ezharun çoğulu. Zehrun, zehrun yazalım. Zehrun ve bunun çoğulu ezharun, çiçekler demek. Bu çiçekleri size getirdim. Şimdi buradaki ezhar kelimesi arkadaşlar gayri akil bir çoğul olduğu için öncesindeki ismi işaret dediğimiz hadihi müennes olarak geldi. Lütfen bunlara dikkat edelim. Devam edelim. Şekeratil muallimetu Necva. Şekera. Şekera yeşkuru şukran ve şukranen. Hamd etmek, teşekkür etmek. Şekeratil muallimetu. Öğretmen teşekkür etti. Kime? Necva. Arkadaşlar bakın.
Fiil, fail ve mef'ulun bih, yani Türkçedeki karşılığı nesne. Kime? Kime teşekkür etti? Kime sorusunun cevabı bize mef'ulun bihi verir arkadaşlar. Kime teşekkür etti? Necva'ya teşekkür etti. Öğretmen Necva'ya teşekkür etti. Ve kâlet şöyle dedi. Heyya bina. Haydi gidelim ya da haydi demek. Arkadaşlar heyya bina haydi gidelim ya da işte yerine göre ya Allah gibi anlamlara geliyor. Burada diyor ki heyya bina, haydi nüzeyyin saffena. Haydi sınıfımızı süsleyelim. Zeyyene yüzeyyinu tezyin arkadaşlar. Zeyyene yüzeyyinu tezyin süslemek. Haydi sınıfımızı süsleyelim. Ve nuhafiz ala nazafetihi ve sınıfımızın temizliğini dikkat edelim. Temizliğine dikkat edelim ve sınıfımızın temizliğini koruyalım değil de hafaza ala aynı zamanda dikkat etmek anlamına geliyor. Hafaza yuhafizu muhafazaten ala korumak ve aynı zamanda da dikkat etmek anlamına geliyor. Diyor ki öğretmen diyor ki haydi sınıfımızı süsleyelim ve yine sınıfımızın temizliğine ne yapalım? Dikkat edelim. Ya da sınıfımızı temizliğini koruyalım. Yani tabii ki mütercimin kendi görüşüne göre, kendi işte nasıl istiyorsa o şekilde tercüme edebilir ama genel olarak böyle. Şimdi burada bilmemiz gereken zeyyene yüzeyyinu tezyin arkadaşlar, süslemek. Hafaza yuhafizu muhafazaten ala korumak, dikkat etmek anlamında kullanılıyor. Unutmayın arkadaşlar, hafaza ala harfi ceri ile kullanılıyor. Devam edelim. شارك التلاميذ في تزيين الصف وترتيبه. شارك يشارك مشاركة نستخدم بحرف جر في. Bakın bunun fi'si burada geldi. Şarake fi ile kullanılır, unutmayalım. Şarake fi iştirak etmek, katılmak. Şarake iştirak etti, katıldı. Kim? Ettelamidu öğrenciler. Neye iştirak etti? Fi tezyin saffi sınıfın süslemesine ve tertibihi ve düzenlenmesine. Öğrenciler sınıfın Süslenmesine ve düzenlenmesine katıldı. Ve hetefu, hetefe yehtufu arkadaşlar bağırmak, neşe ile bağırmak, neşe ile seslenmek. Ve hetefu bağırdılar. Ma ecmele saffena. Ma ecmele ne kadar da güzel saffena sınıfımız ne kadar da güzel. Sınıfımız ne kadar da güzel. Peki bu kadardı. Parçamız bu kadar. İlk başlarda parçalar biraz kısa ama sonraki parçalar dediğim gibi uzayacak. İذن نقرأ ونترجم من جديد وننهي درسنا اليوم أحبائي. إذن عنواننا صفنا نظيف مرتب وفعل دخل. دخل دخل يعني معنى كيف نقول دخل يدخل دخلا girmek yani باللغة التركية girmek. المعلمة يعني بمعنى مدرسة مدرسة معلمة مدرسة. هذه الكلمة هنا المؤنث مؤنث، ولكن ما مرادف كلمة معلمة، مرادف كلمة معلمة مدرسة. غرفة جمع كلمة غرفة غرف. صف كلمة صف جمعه أو جمعها صفوف صفوف. إذن هنا كلمة قال، قال يعني بمعنى أفاد أو ذكر، قال أفاد أو ذكر، نستخدم بهذا الشكل. رد، رد يعني مثلا أجاب، رد التلاميذ، رد التلاميذ، رد يعني بمعنى أجاب، أجاب cevap vermek. نستخدم اللغة التركية أيضا مثلا ضد، مثلا عندما نقول رد reddetmek، ولكن هنا بمعنى أجاب. رد التلاميذ وعليكم السلام. رفع يدها، رفع يدها، رفعت يدها طبعا هنا لأن فاعلنا مؤنث، لذلك استخدمنا الفعل رفع بشكل مؤنث. إذن وهنا يوجد فعل أحضر، أحضر getirmek yani بمعنى باللغة التركية getirmek. مفرد كلمة الأزهار زهر، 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 وجمعها الأزهار أيضا.
هنا يوجد فعل شكر، شكر يشكر شكرا وشكرانا، حتى نحن نستخدم في اللغة التركية أيضا مثلا sana şükran borçluyum. نفس المعنى، yani teşekkür etmek, hamd etmek anlamında. إذن حافظ يحافظ بمعنى حمى يحمي، yani korumak, korumak. Şarake fi, şarake fi katılmak, şarake fi katılmak. Rattebe yurattibu tertip düzenlemek ve hetefe yehtufu bağırmak, neşe ile çağırmak. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.